Evet sevgili dostlar, merhaba. Bugünkü konumuz profesyonel iletişim teknikleri. Profesyonel iletişim teknikleri derken piyasada birçok iletişim tekniği eğitimi mevcuttur. Bu mevcudiyet içerisinde sadece atıyorum etkili iletişim ya da beden dili ya da buna benzer kısa part eğitimler verilmekte. Sizin burada alacağınız profesyonel eğitim teknikleri Türkiye'de hiç verilmemiş şekilde hipnotik iletişim, sinergoloji, biyometri, beden dili ve hipnotik iletişim komple bir bütün olarak Türkiye'de bugüne kadar alabileceğiniz en profesyonel iletişim eğitimi olacak diyorum ve hazır olun. Öncelikle hayatın gerçek amacının bilmek değil eylem olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü bugüne kadar hayatımızda her ne olursa olsun hangi bilgiyi alırsak alalım biz bunu uygulamadığımız müddetçe o bilginin hiçbir değeri olmadığını hatırlatmakta fayda var. Hoş geldiniz diyorum ve kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 1976 Malatya doğumluyum. Hayalden Gerçeğe Yolculuk diye isimli bir kitabım var ve hayatımı eğitime hobi olarak adadım. Eğitim gerçekten her zaman en çok zevk aldığım, en çok beni mutlu eden bir alan. İnsanın kendisini eğitmesi, insanın kendisini geliştirmesi kadar heyecan verici bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu anlamda okul hayatımın dışında yıllarca ticaretle uğraştım, buna benzer her şey yaptım ama özellikle son profesyonel koçluk yaptığım dönemlerde ve kişisel gelişim uzmanlığı yapmaya karar verdiğim zaman Türkiye'nin birçok marka isimlerinden, marka kurumlarından ve marka derneklerinden eğitimler almaya başladım. Ve en son olarak Hacettepe Üniversitesi onaylı eğitimler vermeye başladım. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kişisel gelişim derneği olan KİGEDER'in de yönetim kurulu üyesi olmaya hak kazandım. Bu da demek oluyor ki eğer insan kendisine yatırım yaparsa ulaşamayacağı hedef, yani Türkiye'nin iki tane büyük hedefine ulaşabildim. Şimdilik diyorum, daha ulaşmam gereken birçok hedef var. Ve bunun üzerine koçluk branşında birçok sertifikalı uzmanlık eğitimlerini tamamladıktan sonra Türkiye'nin birçok bakanlığında, birçok resmi dairesinde, birçok okulunda, birçok üniversitesinde, birçok şirketinde 50 bini geçkin kitleye seminer konuşmacı olarak katılma fırsatını yakaladım ve sevgili dostlar, dünyanın en mutlu insanı oldum. Neden mi dünyanın en mutlu insanı? 2010 senesine kadar koşuşturduğum ticaret hayatında, profesyonel hayatında, beyaz yaka hayatında, üst düzey yöneticiliklerde, bölge müdürlüklerinde inanılmaz satış ve pazarlama tecrübelerim vardı. Mükemmel giden bir hayat vardı ve 2010 senesinde ben bir şeyleri gözden geçirdiğimde aslında mutlu olmadığımı, tamamıyla parayla alakalı bir odaklanmam olduğunu ve bu işin sonlandırılması gerektiğinin diye bir radikal karar aldığımda karşıma <laughs> bu verdiğim kararla bir iflas kararı çıktı ve o iflas kararından sonra 3,5 trilyona iflas etmiş oldum. O dönemin parası, yani bugün parası 3,5 milyon. Ve 7 tane aracımı, 2 tane evimi teslim ettikten sonra 2 tane kalp krizi ve ikinci kalp krizinden morg ve morgun çıkışı doktorun ve Cenab-ı Allah'ın izniyle tekrar dünyaya geldikten sonra dünyanın en mutlu insanı olmaya o gün karar verdim. Dünyanın en mutlu insanları üzülmeyen, ağlamayan veyahut da hiçbir şeyi dert tasa etmeyen insanlar değil. Çabuk ayağa kalkan, çözüm odaklı olan insanlar ve bu yüzden kendimi eğitime, sizlere hizmete adadım diyorum ve dünyanın en mutlu insanı bakalım neler yapıyor. 7 yaşında geçirmiş olduğum bir kızamık ateşiyle iki kulağımın zarını kaybettim ve üzerine birçok operasyon olmasına rağmen ben sol kulak olarak %95 ve sağ kulak olarak da %45 işitme kaybına sahibim. Bu da yarı özürlü, tam özürlü değil ama yarı özürlü bir vatandaşım. Bazen sağır kurbağa olmak lazım diyoruz. Ben de sağır kurbağayı özrüm sayesinde öğrendim. Kurbağalar yarışıyor, bir direğe çıkacaklar. Direğe çıkan kurbağa birinci olacak. Peki, bütün kurbağalar yarışmaya başlayınca gelen tezahürat sizce ne? Yapamazsın, edemezsin, mümkün değil, daha önce denediler, olmaz gibi tezahüratlar yapılmaya başlıyor. Ve tabii ki bu tezahüratları duyan kurbağalar teker teker tam zirveye ulaşmakken patır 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 aşağı düşmeye başlıyorlar. Ama tek bir kurbağa hariç. Tek bir kurbağa zirveye çıkıyor ve sırrını soruyorlar. Sırrın ne? Ha? Yani duymamış. Bazen hedefimize odaklandığımızda hayatımıza genelde eğer sizi uyutmayan, gerçekten büyük bir resme sahipseniz, sizi heyecanlandıran, motive eden, bütün hedefinize odaklanacağınız bir rüyanız varsa, resminiz varsa lütfen sağır kurbağaya oynayın derim. Gerçekten işe yarıyor. Ve sevgili dostlar, Eğitim boyunca şu bulutları ya da soru işaretlerini, yanıp sönen bulut ya da soru işaretlerini göreceksiniz. Ve eğitim sonunda size soracağım bunun ne anlama geldiğini. Ve sevgili dostlar, çocukluğumuzdan beri bize devamlı okumamız gerektiği, devamlı okumamız gerektiği, devamlı bir sınavlara hazırlanmamız gerektiği, devamlı yaşamın bir maraton olduğu söylenmekte. İyi, güzel, hoş da okumakla, o bilgiyi almakla, o bilgiyi nasıl kullanacağımı bilmeden ben nasıl yol alabilirim? Eğer bir hedefiniz varsa, eğer bir amacınız varsa onu önce düşleyin. Bir düşünün. Onun için bir antrenman yapın. Onun için gerekli bütün verileri, dokümanları, argümanları, her neyse materyalleri toplayın. Ağır idman yapın. Sonra onu bir hissedin. Onu başaracağız dair o son resmi gözünüzde bir canlandırın ve uygulamaya başlayın. Başarının iletişimde de olsun, hayatımızda da olsun başarının formülü düşün, hisset, uygula. İçerikte neler göreceğiz sevgili dostlar? İçerikte tamamıyla iletişime dair sinergoloji, biyometri, hipnotik iletişim, yani beden diliyle birlikte kısacası sevgili dostum insanı okuma ve tanıma sanatı. Mükemmel bir eğitim olacak. Bence emniyet kemerini bağla ve dört gözle ve kulaklarını aç. Bu eğitimi gerçekten faydalanmaya çalış diyorum ama öncelikle size bir yemek tarifi vereceğim. Bu yemek tarifinin ismi insanlık. İçerisindeki malzemelere bakacak olursak, kullanılacak malzemelerde bir ölçü günaydın, iki ölçü iyi günler, bir azıcık ilgi, bir tutam anlayış, normal ölçüde nezaket ve bir tatlı kaşığı tolerans bizim yemeğe koyacağımız malzemeler. Hazırlanışına bakacak olursak sevgili dostum, malzemeyi iş dünyana al, yıkamana gerek yok sevgili dostum. Onlar gerçekten saf ve temiz. Gönül teknende yavaşça karıştır. Sonrasında kokusu her yanına sininceye kadar duygu şerbetiyle karıştır. Karışımı hayat tabağın üzerine boşalt. Üzerini sevgi mermelatıyla süsle ve bir parça gökkuşağı serpiştirdikten sonra gün boyu afiyetle ye. Ancak tek bir şartla. Bunu sadece sen yeme. Herkese bunu ikram et diye hatırlatıyorum ve insanlık tarifinden sonra gülümseyin. Güne nasıl başlarsınız?
Güne merhabayla, güne kendine merhaba, güne kendine günaydınla, gülümsemeyle başlarsan sevgili dostum, gülümsemek bumerangtır. Bırakıyorsun ve o sana bütün dünyanda aynı anda etkili olmaya başlıyor. Ama şu demek değil. Geçenlerde sosyal medyada bir karikatür görüyorum. Çok hoşuma gitti. Birçok eğitimde de bunu artık malzeme olarak kullanıyorum. Uzaylı dünyaya iniyor. Kadının birine soruyor. Sen bugün evrene olumlu mesaj gönderdin mi? Veyahut da bir istek gönderdin mi? Kadın da tabii gönderdim diyor. Çünkü son dönemin en popüler olumlamalarından biri bu. Ben onu yedim, bir daha gönderir misin diyor. Evren dediğimiz bizim beynimizdir. Aman isteklerimizi uzay boşluğuna atmayalım çünkü uzaylılar yiyormuş bunu. Espri bu ayrı konu ama gülümsemek gerçekten bumerang. Neden gülümsemek bumerang? Gülümseyen insanlar güven duyulur ve güven duyan insanlarmış. Gülümseyen insanların üslupları anlaşılabilir ve düzgün insanlar, dinlenebilen insanlar ve lütfenleri, ricaları kuvvetli olan insanlar. Üretken çözümler, yani problemlere değil, çözüme odaklı insanlar ve memnun, yani hayatta yaşadıkları her şeyden memnuniyet duyan ve memnuniyetle de karşılanan insanlar ve saygı gösterilen, saygı duyan, aynı zamanda empati yeteneği gelişmiş olan insanlar. Bol bol gülümseyin. Tabii ki şaklabanlık anlamında söylemiyorum. Ama gülümsemek bizim en büyük enerjimiz. Güne nasıl başlarsınız, günü öyle kapatacağınızı tekrar hatırlatmakta fayda var. Ve sevgili dostlar, bir bakalım biz neymişiz? İnsan ne? İnsanın teknik aksamları veyahut da birçok özellikleri varmış. Biz bunları teker teker sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ve insan, öğrenen, öğreten ve uygulayan kişi, canlı. Yani sevgili dostum, öğretirken öğrenen, öğrendiğini yaşarken de içselleştiren bir canlı insan. Ve bakalım insan, bir yöneticinin çalışma gücünün 3/4'ünü üzerinde emek verdiği, enerjisini harcadığı canlıdır insan. İnsan en pahalı kalem, birçok bugün bakın Android'ler, internetler, ne bileyim yani en kaliteli cep telefonu, en kaliteli bilgisayar, en kaliteli araç, en lüks ev ne kadar pahalı olursa olsun. Bunların en başındaki yetiştirilmek olarak, emek verilmek olarak baktığımızda en pahalı kalem insan. İnsan bir yöneticinin tüm tasarılarını üzerinde gerçekleştirmeye çalıştığı, gerçekleştirebildiği veyahut da gerçekleştiremediği insan. Ve insan Bir organizasyonda yüceltilmesi gereken, onore edilmesi gereken, promote edilmesi gereken canlı insan. Çünkü insanın en büyük yakıtı yüceltilmek. Ve insan evrende bilinen en karmaşık canlı. Hala sırrı çözülemedi. Ve sevgili dostum, insan birçok duyguya sahip. İnsanın dediğimiz gibi yakıtı duygulardı. Ama olumlu ama olumsuz birçok duyguya sahip. Dolayısıyla insan duygusal bir varlık. Ve insan muhteşem bir potansiyel. Nasıl mı? Potansiyelinin farkında mısın sevgili dostum? İnsanın potansiyeli dünyadaki bütün madenlerin toprak altında gizlenmiş olduğu gibi insanın potansiyeli de zihninde, beyninde, yani ortaya çıkartamadığı hazinesi varmış. Sakladığı bir hazinesi var. Bu potansiyeli gerçek anlamda biliyor musun? Ya da biliyorsan bunu işlemesini, kullanmasını biliyor musun? Sevgili dostum, bir hatırlatmakta fayda var diyorum. Yine hatırlatmak istiyorum. Nedir bu hatırlatma? Dünyadaki bütün madenler yer altında değerli değildir. Bütün lezzetli meyveler, bütün değerli sebzeler veyahut da meyveler, madenler toprağın altında maalesef değerli değildir. Bunlar ne zaman ki en zor şartlar altına çıkartılıyor, biliyorum, haklısın ama değerli ve lezzetli oluyor. Bu yüzden potansiyele bakalım. İnsan tek kelime ile bir mucizeymiş. İnsan vücudunda 100 trilyon hücre varmış. Hücrelerden 50 milyonu her saniye yenileniyor ve her hücrede 15 milyar atom var. Aynı zamanda kalp kanı yerden 10 metre yüksekliğe fırlatabilecek güçteymiş. Ve vücudumuzun kanı tamamı bir dakikada ve bir günde baktığımızda 96.540 kilometre yol alıyormuş. Dünyayı neredeyse iki sefer tur atıyoruz. Belki daha fazla. İnsan tek kelimeyle mucize. Neden mi? Toplam akyuvar 25 ila 100 milyar arasında, al yuvarlara baktığımızda ise 25 trilyon. Ve sevgili dostum, insan günde 23.040 kez nefes alıyormuş. Ve insan bir şeyi çiğnerken dişiyle 100 kilogram kadar basınç uyguluyormuş. Ve insan ömründe ortalama 20 kilogram deri atıyormuş ve ortalama bağırsaklarımızın uzunluğu da 8 metreymiş. Trilyonlardan, milyarlardan sonra biraz hafif gibi geliyor. Ama olsun, 8 metrede iyi bir bağırsak. Ve derideki sinirlerin uzunluğu 72 kilometre.
Ve şehirler arası yolculuğa devam ediyoruz. Vücudumuzda 650 tane kas var ve bunların içerisinde en güçlü olan kasımız dilimiz. Bu yüzden çok konuşuyormuşuz. Ve 1.200.000 filtrasyona sahipmişiz. Böbreğimiz. Dünyada böyle bir <clears throat> su arıtma cihazı yok. Ve 576 megapiksel elinde kullandığın cep telefonundan, fotoğraf makinesinden daha fazla görüntü kalitesini alabilen bir göze sahipmişiz. Ve insan ömrü boyunca 250 milyon sefer atan kalbe aşk acısı, buna benzer acılar veyahut da heyecanlar dışında. Ve 100.000 kilometre damar ağına sahipmişiz. Nasıl? Mükemmel değil mi? Ve devam ediyoruz. Sağlıklı bir insanın beyni, insanın vücudundan sonra en değerli mucize beynidir. 85 milyar nöron varmış. Ve bu nöronların gönderdiği mesajlar 274 kilometre hızla yayılıyormuş ve 5000 bağlantı noktası varmış ve varan, yani esas madde bu. İnsanın 4 milyon protein tüp taşıyıcısı varken insanın beyni salisede 2,5 trilyon bilgiyi, yani 2,5 milyon gigabayt hafızaya sahipmiş beyni. Farkında mısın? Ve sevgili dostum, nasıl oluyor da beynimiz karanlık bir odada duymuyor, görmüyor ya da dokunmuyor? Bu kadar şeyi bir işlemi tek başına yapabiliyor. Çünkü insan beyni biyolojik bir bilgisayar. Bilgisayarına sahip çık. Dışarıda kullandığın bilgisayar gibi yeri gelirse resetlememiz, yani yenilememiz gerekiyorsa onun tozunu, buna benzer birçok bakımını yapmamız gerekiyor. Beynimize sahip çıkalım. Beynimize iyi geçinelim diyoruz ve sevgili dostum, nereye geliyoruz? Beynimizi tanımaya. Beynimizde ortalama, ve ortalama diyorum, beynimizde 5 tane bölüm vardır. Bu bölümlerden ön beyin, yani ön lob bilinçli düşünen, yan lobumuz duyguları işleyen, arka lobumuz görmek, hani arkamda gözümüz var diyoruz ya, görme mekanizması, beyincik lobu duyu ve hareket ilişkilendirmesi, bir de beyin sapı, şakak lobu sesle kokuyu algılamayı sağlayan loblarımız. Beynimiz bölmeleri. 5 bölümden sonra beyin özellikle sağ ve sol lob olarak ikiye ayrılır. Genelde bir halk tarafından bilinen kısmı bu. Sol beyine sahip olan insanlar adlandırma, matematiksel işlemler, dili doğru kullanma, inceleme ya da ne bileyim mantık yürütme, sıralama gibi bir takım özelliklere sahipmiş. Sağ beynimiz ise Yaratıcılık, subjektif, hatırlama, sezgisel, koklama, tat alma ya da müzikal kısmı. Yani beynimizin baskın olduğu kısımlar. Eğer sevgili dostum, unutkanlık hastalığına, yani Alzheimer hastalığına yakalanmak istemiyorsan, bugün yetiştirilme tarzın olarak, anne karnından dünyaya geldiğin andan itibaren ki yetiştirme tarzın olarak, bir lobun devamlı içselleşmesi, eğer sayısal odaklı çalışıyorsak genelde sol lob, eğer sözel odaklı çalışıyorsak genelde sağ lob baskın karakterdir. Ama sadece sağ lobun ya da sadece sol lobun baskın olması demek ilerleyen yaşlarda bizi unutkanlık hastalığına götürmeye başlıyor. Bunun için arada eğer sözel bir beyne sahipsek, müzikal bir beyne sahipsek, baskın karakterimiz buysa arada testler, zeka oyunları, bulmaca gibi buna benzer matematiksel sayısal işlemler yaparak diğer lobumuzu da hareketlendirelim. Eğer sayısal beyne bir sahipsek, yani inceleyen, disiplinli, analiz eden, sıralayan, mantık yürüten bir beyne sahipsek, sevgili dostum, arada müzikal, arada böyle sanatsal, buna benzer resim yapmak, kara kalem çalışması, buna benzer aklına ne gelirse, hatta çantayı sağlam veyahut da sollan çalışmak, her zaman en çok kullandığının tersinde diğerini kullanmak, bizim diğer beynimizde, tabi buna benzer hafıza teknikleri var, profesyonel teknikler de var. Bunlar bizim ileride unutkanlığa, yani Alzheimer rahatsızlığından uzaklaşmamıza faydası olacak etkenler diyorum. Ve sizlerle bir test. Amerika'da 50 denek üzerinde uygulanmış bir testten bahsediyorum psikolog tarafından. Sağ yumruğunuzu 90 saniye boyunca yukarı tuttuğunuzda, şu şekilde yukarı tuttuğunuzda direkt bizim sol lobumuz devreye giriyor. Aslında sol lob sağ duyu organlarını, sağ lob da sol duyu organlarını kontrolde tutuyor. Bu yüzden 90 saniye boyunca sağ yumruğumuz hafıza oluşumuna destek verirken sol yumruğumuzu 90 saniye boyunca yukarıda tuttuğumuzda sağ lobumuz, yani sevgili dostum, hatırlamamızı kolaylaştırıyormuş. Bunu özellikle öğrenciler üzerinde sınav öncesi motivasyonlar eğitiminde anlatıyorum. Çok da işe yarıyor. Tek bir şart var, içselleştirmek. Yani süreklilik olması. Belli bir süre sonra beynimiz sürekli yaptığımız şey bize alışkanlık haline geliyor. Ve bir test. Tabloya bakın. Ve renkleri söyleyin. Kelimeleri değil. Tekrarlıyorum. Renkleri söyle, kelimeleri değil. 3'e kadar sayacağım sevgili dostum ve başlıyoruz. 1, Devam ediyorum. Renkleri söyle, kelimeleri değil. Renkleri söyle, kelimeleri değil. Bakalım. Şimdi yavaş gidiyorum. Yavaş gidiyorum. Yavaş gidiyorum. Evet. Bakalım. Geliyorum geriye. Bu sağ ve sol lobun çakışmasıyla alakalı bir uygulamamız. Bunu her yerde görmüşsünüzdür ama bunu ben bir oyun haline getirdim. 1, 2, 3 diyorum ve biraz daha hızlandırıyorum. Kelimeleri söyle. Pardon, renkleri söyle, kelimeleri değil. Renkleri söyle, kelimeleri değil. Bunu genelde toplu halde yapın. 3-5 arkadaş veyahut da bir grup halinde yapın. Çok lezzetli ve eğlenceli oluyor. Sevgili dostum, sağ beyin renkleri söylemeyi dener fakat sol beyin de kelimeleri söylemekte ısrar edermiş. Bu yüzden beynimiz bizi aldatıyor derken neden aldattığının kanıtını koymaya çalıştım. Beynimiz bizi aldatmıyor. Evet sevgili dostum, hipnotik iletişim. İletişim tekniklerinde, yani iletişimde kural neydi aslında? İnsanları iletişim sağlayabilmek. İletişim sağlayabilmek için sevgili dostum bir takım teknikleri bilmek gerekiyor. Her insan doğuştan profesyonel ya da uzman, iletişim uzmanı değildir. Ne oluyor? İletişim teknikleri sonradan öğrenilebilen tekniklerdir aslında. İnsanlar arasındaki bilgi alışverişi, bir alışverişin sağlanmasını sağlayan, kullanmamızı sağlayan aslında çok kuvvetli bir araç. Diyorum, demeden önce kısa bir ara veriyorum. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşmek üzere.